Ya hocam.
Akçakale'nin ihtiyacı olan soğuk hava deposu ve mezbahane. Bugün temel atma törenindeyiz. Bunlar inşallah 180 günde tamamlanacak ve Akçakale'nin hizmetine girecek. Akçakale'nin beklediği, arzuladığı ve düşündüğü hizmetlerin tamamı inşallah önümüzdeki sonbahara kadar tamam bitmiş olacak ve Akçakale benim düşündüğüm, arzuladığım sınırda bir yıldız ilçe olacak. Bu hizmetlerin Akçakale halkımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz
Çeken bilir.
كنت للحرب.
بس لاحق الله بس ارفع الجنب.